Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün yine sizler için, yine sizlerin çok merak ettiği bir konuyla ilgili bakım yapacağım özel melek kartlarımla birlikte. Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuz: aklımdaki kişi şu an ne durumda, neler yapıyor? Eminim hepinizin çok merak ettiği bir soru bu. Bu yüzden dolayı da bakalım bu kartlarım bu soruya nasıl cevap verecekmiş diye ben de sizlerle birlikte merakla bu açılımı yapmak istiyorum. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve yine sizlerin adına kartlarımı kesiyorum ve yine rezone olmanız ve odaklanmanız adına kartlarımı şöyle bir sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hemen kendinizi ve niyetlediğiniz kişiyi, e, aklınızdaki kişiyi kimse niyetliyorsunuz, onu düşünüyorsunuz. Hatta gerekirse videoyu durdurup kartlarımla böyle daha bir bütünleşebilirsiniz ki zaten çok güzel rezone oluyorsunuz ve bu yüzden dolayı da çok şükür bin şükür çok net ve çok güzel cevaplar zaten geliyor. Ee, yine bana sorabilirsiniz, abla aklımdaki kişi kim diye. Yani eşiniz, ex partneriniz, platoniğiniz, yasak ilişkiniz hiç fark etmez. Hatta belki de evladınız, işte kızınız, oğlunuz, kardeşiniz, yeğeniniz, kuzeniniz, neyse, bir akrabanız, bir arkadaşınız, herhangi bir kimse hiç fark etmez. Önemli olan şu an ne durumda olduğunu merak ettiğiniz kim varsa ona niyetleyebilirsiniz. Yani bugünkü sorumuz neydi? Aklımdaki kişi şu an ne durumda? Hali ahvali nedir bakalım? Ne, neler yapıyor? Yani şu an en çok merak ettiğiniz soru bu, kimse o kişiye niyetlenin, odaklanın. Ben de kartlarımla cevap vereyim. Evet, bakalım odaklandınız, rezone oldunuz. Bütünün hayrına en yüksek şifa olması dileğimle ben de kartlarımı sizlerin adına çekmeye başlıyorum. Bakalım size ne gibi cevaplar gelecek benim özel melek kartlarımdan. Bakın kendiliğinden geldi zaten. Şimdi arkadaşlar yine hatırlatıyorum. Bütüne bir açılım, kolektif bir açılım. O yüzden dolayı da siz size ait olan kısımları alıyorsunuz. Eğer ki özel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarot okuyuculuğu eğitimi almak isterseniz benden yine e, aynı e, WhatsApp hattı üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım aklımdaki kişi şu an ne durumda, hali ahvali neymiş, neler yaşıyor, neler yapıyor sorusuna kartlarımdan nasıl cevaplar gelecekmiş. Evet, sanırım yeterli. Şimdi bakalım bakalım. Şöyle güzel enerjilerimizi gönderelim. Evet, evet, hadi bakalım. Bütünün hayrına olması dileğimle şöyle bir e, açmaya başlayalım bakalım. Evet. Hmm. Evet, çok enteresan, hemen cevaplarımızı almaya başladık zaten. Şimdi arkadaşlar, öncelikle niyetlediğiniz kişi, aklınızdaki kişinin ailesiyle bağlantılı bazı sorunları olduğunu net bir şekilde burada görebiliyorum. Yani aile bağlantılı, eğer evli ise e, kendi çekirdek ailesinde işte eşiyle, çocuklarıyla gibi ya da değil ise anne, baba, kardeşlerle ilgili bazı sorunlar ya da problemlerin içinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bakın sizinle arasında zaten bir soğukluk ve bir mesafe de var. Ve bu soğukluk ve mesafe de aklınızdaki kişinin, niyetlediğiniz kişinin beşli bir zamandan beri, yani geçtiğimiz beş gün, beş hafta, beş ay içinden beri ya da beşli bir tarihten beri bu soğukluk ya da mesafenin olduğu net. Ayrıca e, aklınızdaki kişinin sizinle bağlantılı, bakın sizinle bağlantılı diyorum, bazı engeller e, yaşadığını da görüyorum. İşte bu sosyal medya engeli olabilir, WhatsApp engeli olabilir. Bu engeli ya siz koymuşsunuzdur, koymuşsunuzdur ya da o size bu engeli koymuştur. Ama ve lakin şu an tamamen akıl ve mantık yürüterek e, sakin bir adımlarla böyle bir çıkış yolu arama telaşesi içinde olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca özellikle yaşadığı bazı sağlık problemleri. Şimdi bakın geçtiğimiz üç gün, üç hafta, üç ay içinde ya da üçlü bir tarihte ya da geçmişten gelen kronik bir rahatsızlığı da olabilir. Ee, sağlık problemleriyle de boğuştuğunu söyleyebilirim üçlü bir zamandan beri. Ayrıca yine niyetlediğiniz kişinin, yani aklınızdaki kişinin kafasında şu anda çok mahkeme yaptığını, bıçak sırtı durumlar içerisinde olduğunu, hatta bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Misal veriyorum örnek olarak, işte işe gidiyordur, işte başka bir dünyadadır, eve gidiyordur, evde başka bir dünyadadır gibi.
Yani e, iki ayrı alemin içinde gezindiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Ayrıca e, kafasında şu an sizinle ilgili de bir mahkeme yaptığını ve eğer ki reelde bir mahkemesi var ise bu mahkemeyle de ilgili kafasında çözümler aradığını, hak ve adalet istediğini söyleyebilirim. Şimdi beşli ya da altılı bir zaman öncesinde bir dargınlık ya da bir kırgınlık yaşadı iseniz ya da beş yıl ya da altı yıl içinden beri hayatınızda olan bir insan ise, bir kişi ise bu niyetlediğiniz kişi önümüzdeki altılı bir zaman dilimi içerisinde tekrar size doğru bir hamle ya da bir adım atmak isteyecek. Ama e, atmak istediği bu adım e, şu anda onu çok düşündürüyor. Yani kararsız. Hani e, mehter takımı gibi. İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Yani bir, bir iki gün diyor ki ben tamam bir adım atayım, bir, bir şeyleri çözüm yoluna götüreyim diyor. Ondan sonra yok aman ben vazgeçtim diyor gibi. Biraz bu balık burcunun dolunayının da etkileri var herhalde. Çünkü bu dönemler böyle kararsızlıkların çok yoğun olacağı ve kendi iç hesaplaşmalarımızın yüksek olacağı bir dönem. Bu hepimiz için geçerli. Ayrıca bunu da belirteyim. Şimdi e, dörtlü bir zamandan beri de çok sıkıntı yapmış. Yani bu dört gün, dört hafta içinden beri niyetlediğiniz kişide çok ciddi anlamda sıkıntılar var. Özellikle yapmak istediği bazı başlangıçlar duvara toslamış. Yani e, atıyorum iş başlangıcı yapmak istedi, istediği gibi sonuçlanmamış. Atıyorum işte e, duygusal hayatıyla ilgili bir şeyleri bitirip yeni bir başlangıç yapmak için harekete geçmek istemiş. Güm, bu da duvara toslamış. Yani bu yüzden o, onlar onda e, bu yapamadığı başlangıçlar e, kendi içinde çok ciddi anlamda sıkıntılara yol açmış arkadaşlar. İletişiminiz kesik. E, sizden belki de haber alamadığı için, iletişiminiz olmadığı için de sizi ciddi anlamda merak ettiğini söyleyebilirim. Hani bu gençlerin o staklamadı, stoklama mıydı neydi işte o onları yaptığını da söyleyebilirim. Artık sizi gözetliyor mu, takip mi ediyor neyse ben öyle diyeyim, Türkçesini söyleyeyim. Yani e, sizi bir şekilde takip ettiğini ve bir şekilde, hatta bakın bu sahtelik kartıdır, sahtelik ve yalancılık kartıdır. İşte sahte hesaplar olabilir, gizli yerlerden gizli bağlantılarla, hatta belki de ortak tanıdığınız bildiğiniz birileri varsa bir şekilde böyle onların ağzını arıyor olabilir, onları yokluyor olabilir sizinle ilgili bir şekilde bilgi sahibi olabilmek adına. Ama ve lakin e, bu da onu hani istediği sonuca götüremediği için de yıkıma uğratmış. Belki istediği bilgileri alamıyor. Belki istediği kadar net değil sizinle bağlantılı.
Yani velhasıl hani siz bir şekilde takip ediliyorsunuz bir kere aklınızdaki kişiyle ilgili sözün özü bu. Ama istediği kadar da net bilgi alamadığı için de bir de onun sıkıntısını yapmış. Ayrıca şu anda gerçekten etrafındaki bazı insanlardan kaynaklı zor durumda niyetlediğiniz kişi. Özellikle bir kadınla bir erkek tarafından çok ciddi anlamda zor durumda. Ee, şöyle bir genelden bir profil olarak vereyim. Kadın biraz nalet nemrut suratlı bir kadın. Böyle çok sinameki, çok her şeye bıt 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 eden, söylenen bir kadın. Yanındaki adam da çok dedikodu yapmayı seven, böyle laf taşımayı seven, e, bazı erkek karakterler olur ya, aynen öyle bir adam. Yani bu iki kişi karı koca olur, sevgili olur, arkadaş olur, ne bileyim baba kız olur, ana oğul olur, her neyse işte. Bu iki kişi artık sizin tabii hayatınıza ve yaşantınıza göre bağlantılı böyle iki karakter var ise tanıdığınız, bildiğiniz, bu iki kişi baya baya e, aklınızdaki o niyetlediğiniz kişiyi zor durumda bırakıyor, zorluk çıkarıyor. Özellikle de sizinle bağlantılı. Bakın belki size adım atmak istiyor, bu iki kişi yüzünden adım atamıyor. Ya da e, sizinle bir şekilde iletişime geçmek istiyor, bu iki kişi yüzünden iletişime geçemiyor gibi gibi durumlar mevcut olarak gösteriliyor. Şimdi takıntılı ve saplantılı bir ilişki. Evet bakın siz ne kadar takıntılı ve saplantılıysanız karşınızdaki o niyetlediğiniz kişi de bir o kadar size karşı takıntılı ve saplantılı bir durumda, ama ve lakin şu anda özgüveni yerle yeksan, yani güvensizlik ve korkular yaşıyor. Özellikle de sizinle bağlantılı. Bakın güvensizlik ve korkuları nerede yaşıyor? Sizi kaybettiğine dair. Eyvah diyor, şimdi telaşesi bu. Tamamen mi gitti bu benim hayatımdan? Bak diyor ne zamandır ses yok, soluk yok, seda yok. Mutlaka bir şekilde bana adım atar bir şey. Yani siz öyle bir duruş ya da öyle bir tavır sergiliyorsunuz ki ona karşı. Belki de e, o da şu anda bak burada ne demiştim? İç hesaplaşmalar yaşıyor. İçinde mahkeme kurmuş. Şimdi bu yüzden dolayı da güvensizlik ve korkuları da var. Hatta iki yüzlü bir şekilde size adım atma telaşesi de içerisinde. Hani bir şeyleri bahane ederek, hani e, bir şeyler artık e, sizin yine hayat e, standartınız ya da durumunuza göre sizinle ilgili bir şeyleri sanki merak etmiş gibi, ne bileyim iş olur, aile olur, sizinle ilgili özel bir durum olur gibi gibi bir konuda size iki yüzlü davranarak e, ulaşmaya çalışacak arkadaşlar ve bu da e, yakın ikili bir zamanı veriyor. Yani iki gün, iki hafta, iki ay içi, ikinci ay, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da ikili bir saat gibi bir zaman diliminde aslında kafasında şu an düşüncelerinde bu var.
Ee, şu anda e, o kadar böyle bir sıkıntı ve karanlık bir durumun içerisindeki yolunu ve önünü göremiyor arkadaşlar niyetlediğiniz kişi. Ne yapacağını bilemez halde. Şimdi bu yoldan mı gideyim, bu yoldan mı gideyim? Öyle bir durumda gördüm ki cenderede sıkışmış sanki. Hani böyle e, mengene, mengene derlerdi, cendere derlerdi eski insanlar. Böyle sanki aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Böyle sıkıştım kaldım, yolumu göremiyorum. Ne aşk hayatımda, ne iş hayatımda, ne de aileyle ilgili gerçekten kötü durumda. Bakın kötü durumda kartı çıktı. Gerçekten ki etrafında belki de gizli düşmanları var. Bunlar ortaya çıkmış. Belki sırtından bıçaklayanlar ya da e, gerçekten onu üzen insanlarla yüzleşmek zorunda kalmış. Bu da onda ayrı bir sıkıntı yaratmış net bir şekilde. Ay arkadaşlar ya. Şunu söyleyeyim, çok samimi söylüyorum. Bakın belki size göstermiyordur. Belki siz hiç görmemişsinizdir niyetlediğiniz kişiyi. Yani ama şu an gerçekten çok üzüntüleri, döktüğü gözyaşları ve pişmanlıkları var. Bakın hani egolu olabilir, size asla ben pişmanım diye gelemeyebilir ya da bunu söylemeyebilir. Bakın eril enerjide olsa, dişil enerjide olsa gururlu ya da egolu olabilir ama inanın şu anda çok üzgün ve pişman ve gözyaşı döküyor. Bak net söylüyorum. Özellikle geçtiğimiz on saat içinden beri ya da onlu bir tarihten beri üzüntüleri, döktüğü gözyaşları ve pişmanlıkları var arkadaşlar. Hem de neye dair biliyor musunuz? Size dair, ilişkinize dair. Bakın kendisini şu anda gerçekten maddi, manevi, yalnız ve verimsiz hissediyor. Zira sizinle olan ilişkisinde, bakın bunu da altını çizerek söylüyorum. Şu anda ayrı olabilirsiniz, dargın, kırgın ya da küs olabilirsiniz. Bu tarz ilişki yaşayanlar için özellikle altını çizerek söylüyorum. Çünkü o niyetlediğiniz kişi demek daha yoğunlukta herhalde, enerjisi daha fazla o kişilerin ki buna e, ithafen geliyor açılımı. Yani e, çok yalnız ve verimsiz hissediyor. Sanki böyle tutunduğu bütün dallar kırılmış, güvendiği bütün dağlara karlar yağmış. E, çünkü bakın sizinle, sizin e, bu kişiyle ilgili çok mücadele ve savaş verdiğinizi görüyorum burada. Çok mücadele etmişsiniz ve bu onun farkında zaten. Hani benim için bu kadar mücadele etti, savaş verdi ama e, işte onun bana e, mücadele ettiği gibi, işte misal söylüyorum, şu an beni izleyen Ayşe ise ya da beni izleyen Ahmet'se, işte Ahmet'in mücadele ettiği gibi benimle bu mücadele etmedi ya da Ayşe'nin benim için mü- mücadele ettiği kadar işte bu kişi bana mücadele etmedi diye E, gerçekten bir şeylerin farkına varmaya başladığı, hatta e, o bir kaosun, bir e, kısır döngünün içinde dönüp durmaya başladığı bir dönemin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şu an e, gerçekten bir kısır döngü içerisinde, ne yapacağını bilemez durumda. E, akıl ve mantık yürütmeye çalışsa da arkadaşlar e, maalesef e, istediği gibi bir şeyler gitmiyor. Bakın iş hayatında da sıkıntıları var, maddi anlamda da sıkıntıları var ki çalışma kartı derim ben buna her zaman ama biliyorsunuz ki aynı zamanda büyü kartıdır ama ben bunu yine kötü enerjiye yormak istemiyorum, reddediyorum. Ee, evet bir kötü enerjiyle ilgili de mücadeleler olmuş bu kişiye karşı ama ve lakin ama ve lakin ben size bunu yormak istiyorum. Hala sizden etkilendiğini, hala sizden büyülendiğini demek istiyorum ısrarla ama şu yandaki düşman var ya düşman. Ay işte bak ne kadar uğraşsam da şu düşman kişi işte eril de olur, e, dişil enerji de olur. Arkadaşlar sizin e, bir araya gelmemeniz ya da sizin bir şekilde iletişime girmemeniz adına gerçekten kötü enerjilerle uğraşan size düşman biri ya da birileri var arkadaşlar. Yani bunlar yeniden bir coşmuş, yeniden bir coşmuş, yeniden böyle bir şeylerin içine girmiş. Yani ne diyelim, e, yapanın da yaptıranın da yeri yurdu yok biliyorsunuz. Ne bu dünyada ne öteki dünyada Rabbim e, döndürüp dolaştırıp kendi koyunlarına soksun yaptıklarını. Kendi başlarına geri döndürsün. O kötü enerjide ne kadar kötülük yapmak isteyen var ise arkadaşlar. Başka da bir şey diyemiyorum. Gerçekten e, çok ciddi anlamda ben bile sinir oldum şu anda. Yani böyle bir şey yok. Yani bununla sen neyi tutuyorsun? Yani bak burada zaten insan kendi içinde bir sürü sıkıntı yaşıyor, problemleri var, maddi, manevi, e, e, ilişkisinde sıkıntılar yaşıyor. Yani bu şekilde bir insanla bir de sen uğraşıyorsun. Günah. Yani günah. Günahına giriyorsun bol bol. Şimdi arkadaşlar bakın ama şöyle bir şey var. Şu kart çok güzel bir kart. Hemen bunun yanında bunun gelmesi e, gerçekten bir umut ya da ümit vaat ediyor hepimiz için. Şöyle söyleyeyim bakın yakın beşli bir zaman içerisinde şu aklınızdaki kişi ona yapılan ya gizli düşmanları, düşmanlıkları, işte böyle kötü enerjilerle uğraşanları, e, bir şeyleri artık gerçekten fark edip bakın hayatından biri ya da birilerini savurup atacak. Hem de ne savurup atmak, bak ayıplayarak, kınayarak, tedbir ve dikkat kartıdır. Hani tedbirli ve dikkatli de davranacak tamam ama öyle bir savurup atacak ki öyle böyle değil. Yani siz değilsiniz bu, bak bir daha diyorum düşmanlarını. Şöyle bu içimden geldi çünkü çok sonuca bağlamadı bu. Ben birkaç kartla daha devam edeceğim. Şuraya şöyle bir ortaya sonuç gibi açmak istiyorum. Ay direkt zaten para kazanç kartı geldi. Görüyor musunuz? Bak kazanç.
Kazanç kartı zaten maaş kartıdır. Aynı zamanda da kazanç kartıdır bende bu. Yani bu kart der ki sizi kazanmak adına demek ki bak bir şeyleri birilerini savurup attıktan sonra harekete geçecek. Hatta bununla ilgili de bir yola çıkacak ikilemlerde kalarak. Hani çıksam mı çıkmasam mı, beni kabul eder mi, ister mi istemez mi gibi bak. Hali ahvali böyle. Ya hala sizinle de bağı da devam ediyor. Bak bitirememiş. Boşanma kartı ters geldi. Yani e, boşanma kartının ters gelmesi şudur. Sizinle eğer bir bitiş yaşadığını ya da boşadığını, neyse attığını bir şey bir şey düşünüyorsanız hiç bunu düşünmeyin. Bakın hala sizinle kutsal bir bağı var. Size hala değer veriyor ama ve lakin bak dedikodu ve kafa karışıklığı kartı. Kafasını karıştıran etrafında bazı insanlar var ki onu da burada söylemiştim zaten. Ona zorluk çıkaran ya da zor durumda bırakan özellikle bir kadına bir erkek tarif de ettim size. Şimdi burada diyor ki dürüstlüğe devam. Aa işte en güzel kart bitti. Bunu çektim mi daha bir, bir şey bırakmam. Bak bakar mısınız? Aşk kartı. Sonuca gelene bakın. Aşk. Yani inşallah öyle de oldu. Oldu bile diyelim. Ee, aşk kazanacak arkadaşlar. Bakın aklınızdaki kişinin, niyetlediğiniz kişinin şu anda ihtiyacı olduğu en büyük şey sevgi, saygı, şefkat, bağlılık. Ve bunların hepsini de galiba sanırsam sizde bulmuş. Bu yüzden dolayı da bakın şu an zaten e, yaşadıkları ve e, ne halde olduğunu net bir şekilde gördük. Sonuç itibariyle de aşk kazanacak Allah'ın izniyle inşallah. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Güzel, keyifli bir açılımdı. En azından aklınızdaki kişinin hali ahvali hakkında birazcık bilgi sahibi e, yapabildiysem sizi ne mutlu bana. Benim kartlarımın gösterdikleri, söyledikleri mesajları bunlardı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, beğenileriniz ve yorumlarınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.